Merhaba sevgili sağlık dostları. Bugün sağlığımızın en yakın destekçisi, mahallemizin süper kahramanı aile hekimlerini konuşuyoruz. Aile hekimi kimdir? Ne iş yapar? Hangi durumlarda kapısını çalarız? Sevk işlemleri nasıl yürür? Gitmeden önce nelere dikkat etmeliyiz? Hazırsanız sağlık yolculuğumuza başlayalım. Aile hekimi, sağlığınızın ilk kapısı, adeta bir sağlık rehberi. Resmi tanımıyla aile hekimi, bireylerin ve ailelerin sağlık ihtiyaçlarını bütüncül bir şekilde değerlendiren, koruyucu ve tedavi edici sağlık hizmetleri sunan uzman bir doktordur. Türkiye'de 2005'ten beri uygulanan aile hekimliği sistemi sayesinde her birey bir aile hekimine kayıtlıdır. Bu sistem sağlığı sadece hastalık tedavi etmek değil, aynı zamanda hastalıkları önlemek ve bireylerin genel sağlık durumunu takip etmek üzerine kurulu. Aile hekimleri genellikle aile sağlığı merkezlerinde görev yapar ve her biri belirli bir nüfusa hizmet verir. Örneğin Türkiye'de bir aile hekimi ortalama 3000 ile 4000 kişiye bakar. Onlar sadece hastalıklarınızı tedavi etmekle kalmaz, aynı zamanda sizi tanıyan, sağlık geçmişinizi bilen ve size özel sağlık planları yapan bir dost gibidir. Çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek fark etmez. Aile hekimi her yaştan insanın sağlık ihtiyaçlarına hitap eder. Yani ailenizin sağlık koçu desek yanlış olmaz. Aile hekiminin işi sandığınızdan çok daha geniş kapsamlı. Onlar sadece reçete yazan doktorlar değil, sağlığınızın her alanında size rehberlik eden uzmanlar. Peki aile hekimi tam olarak ne yapar? İşte başlıca görevleri. Koruyucu sağlık hizmetleri. Aile hekimleri hastalık gelmeden önce sizi koruma altına alır. Aşılar, sağlık taramaları, check-up'lar ve sağlıklı yaşam önerileri onların uzmanlık alanı. Mesela çocuklarınıza rutin aşılar yaptırır, yetişkinlerde kanser taramaları organize eder. Tanı ve tedavi, grip, soğuk algınlığı, tansiyon problemleri gibi yaygın sağlık sorunlarını teşhis eder ve tedavi eder. Diyabet, hipertansiyon gibi kronik hastalıklar için düzenli takip yapar. Sağlık eğitimi, sigarayı bırakma, sağlıklı beslenme, egzersiz yapma gibi konularda size yol gösterir. Biraz kilo versek mi dediklerinde bu samimi bir sağlık tavsiyesidir. Sevk ve koordinasyon. Daha karmaşık sağlık sorunlarında sizi uzman doktorlara veya hastanelere yönlendirir. Yani sağlık sistemindeki pusulanız gibidir.
Kişiselleştirilmiş bakım. Aile hekiminiz sizi ve ailenizi tanır. Sağlık geçmişinizi bilir, alerjilerinizi, alışkanlıklarınızı not eder ve size özel bir sağlık planı sunar. Aile hekiminiz sağlığınızın ilk durağı. Peki hangi durumlarda ona koşmalısınız? İşte en yaygın durumlar. Rutin kontroller. Kendimi iyi hissediyorum, niye doktora gideyim demeyin. Yıllık check-up'lar, kan tahlilleri veya aşılar için aile hekiminize uğrayın. Hafif hastalıklar, grip, soğuk algınlığı, boğaz ağrısı, öksürük gibi günlük rahatsızlıklar için. Kronik hastalıklar, diyabet, yüksek tansiyon, kolesterol gibi durumlar için düzenli takip ve ilaç yazdırma. Aşılar, çocuklarınız için rutin aşılar, yetişkinler için grip veya hepatit aşısı gibi. Hamilelik ve bebek sağlığı, gebelik testi, hamilelik takibi veya bebeğinizin gelişim kontrolleri, sağlık taramaları. 40 yaş üstü için kanser taramaları, şeker veya kalp hastalığı riski taramaları. Hafif yaralanmalar, küçük kesikler, yanıklar veya burkulmalar için ilk müdahale. Sağlık danışmanlığı, kilo verme, sigarayı bırakma veya stres yönetimi gibi konularda destek almak için. Rapor ve reçete. İşe giriş raporu, ehliyet raporu veya düzenli ilaç yazdırma. Önemli not. Acil durumlar için direkt 112'yi arayın veya en yakın acil servise gidin. Aile hekimleri acil müdahaleler için değil, koruyucu ve temel sağlık hizmetleri için var. Aile hekiminize giderken birkaç küçük hazırlık hem zaman kazandırır hem de daha iyi hizmet almanızı sağlar. İşte püf noktalar. Randevu alın. Türkiye'de aile hekimleri için randevu sistemi kullanılıyor. Randevu alarak kalabalıkta beklemeyin. Sağlık bilgilerinizi hazırlayın. Daha önce teşhis edilmiş hastalıklar, kullandığınız ilaçlar veya alerjileriniz varsa not edin. Hangi ilacı kullanıyordum? Sorusu doktorunuzu zorlar. Şikayetlerinizi listeleyin. Ne zamandır öksürüyorsunuz? Ağrınız nerede? Ne kadar sürüyor? Net bilgiler teşhisi hızlandırır. Kimlik ve kayıt bilgileri. Türkiye Cumhuriyeti. Kimlik numaranızla kayıtlı olduğunuz aile hekimine gittiğinizden emin olun. E-Nabız'dan aile hekiminizi kontrol edebilirsiniz. Temizlik ve hijyen. Özellikle pandemi sonrası dönemde maske takmak veya ellerinizi temiz tutmak hem sizi hem doktorunuzu korur. Sorularınızı hazırlayın. Merak ettiklerinizi sormaktan çekinmeyin. Bu ilaç ne işe yarıyor? Veya bu testi neden yapıyoruz gibi sorular bilinçli bir hasta olduğunuzu gösterir. Düzenli ilaçlarınız. Eğer kronik bir hastalığınız varsa ilaç bitmeden reçete için erken davranın. Çocuklarla giderken.
Çocuklarınızın aşı kartını veya sağlık geçmişini yanınızda bulundurun. Bazı sağlık sorunları aile hekiminizin uzmanlık alanını aşabilir. İşte o zaman devreye sevk işlemleri girer. Türkiye'de sağlık sistemi aile hekimlerinin uzman doktorlara veya hastanelere yönlendirme yapmasını gerektiriyor. Peki bu süreç nasıl işler? Muayene ve değerlendirme. Önce aile hekiminize şikayetinizi anlatıyorsunuz. Örneğin sürekli baş ağrım var veya mide rahatsızlığım geçmiyor. Doktor sizi muayene eder ve gerekli görürse tahlil veya test ister. Sevk kararı. Eğer sorun uzmanlık gerektiriyorsa aile hekimi sevk kağıdı düzenler. Bu kağıt genellikle e-Nabız sistemi üzerinden elektronik olarak hazırlanır. E-Nabız ve MHRS sevk işlemi e-Nabız'a kaydedilir. Siz de merkezi hekim randevu sistemi üzerinden sevk edildiğiniz uzman için randevu alabilirsiniz. Hastane süreci. Sevk kağıdıyla hastaneye gidersiniz. Uzman doktor sizi muayene eder ve gerekli tedaviyi uygular. Bazı durumlarda aile hekiminizle iletişim devam eder. Geri bildirim. Uzman doktorun önerdiği tedavi veya ilaçlar aile hekiminiz tarafından takip edilebilir. Örneğin bir ilaç raporu gerekiyorsa aile hekiminiz bunu düzenler. İpucu. Sevk işlemleri için sabırlı olun. Bazen tahlil sonuçları veya ek muayene gerekebilir. Ayrıca acil durumlarda sevk kağıdına gerek olmadan direkt hastaneye gidebilirsiniz. Aile hekimleri. Sağlığınızın ilk durağı, koruyucusu ve rehberi. Grip olduğunuzda, çocuğunuzun aşısı geldiğinde, kronik bir hastalığınızda veya sadece bir check-up yaptırayım dediğinizde yanınızda onlar var. Türkiye'nin aile hekimliği sistemi sağlığınızı bütüncül bir şekilde ele alarak hem hastalıkları önlüyor hem de sizi uzmanlara yönlendiriyor. Unutmayın, aile hekiminiz sizi tanır, sağlık geçmişinizi bilir ve her zaman bir telefon kadar yakın. Şimdi sıra sizde. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yeni sağlık içeriklerimizi kaçırmayın. Yorumlara ne düşündüğünüzü yazın. Belki de aile hekiminizle yaşadığınız komik bir anıyı paylaşmak istersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlığınızı ihmal etmeyin.